Şimdi Balıkesir'de gerçekten bir eşkıya hükümdar olmak üzere kuruldu. Her konuşana mafya oynamak ne demek? Devlet mi yönetiyorsunuz, mafyacılık mı oynatılıyor Balıkesir'de?
Evet.
Bu Balıkesir'de gerçekten sıkıntı çok büyük. Şimdi bunu yapanlar belli. İsim, mahkeme, adalet yok Sayın Başkanım.
Evet. Evet.
Şimdi adaleti sağlayamayan bir iktidar artık değişime Balıkesir şart diyor.
Push me, and then just touch me, till I can get my satisfaction.
Kıymetli Balıkesirler, kıymetli Balıkesir değerli basını. Ülkemiz 4 yöne göre sessizce değil, sesli bir şekilde, bilinçli bir şekilde işgal ediliyor. Öncesinde Toronto Anlaşması ve sınırlarımızın mayınların temizlenmesi ile hazırlanan zeminden sonra Suriyeliler pervasızca ülkemize doldurulmaya başlandı. Sığınmacı sayısı ülkemizin bu politikasıyla önce Suriyeliler, daha sonra Afgan ve Pakistanlılar ülkemize dalga dalga bir atom bombası.
Push me, and then just touch me, till I can get my satisfaction.